Ay, çok yoruldum. Ne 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 ne. Ay. Kız.
Bak burada.
Hazır mısın?
Hazırım.
Mina'yı bekleyelim mi? Beklemeyelim, boş ver. Ay, çoraplarım yine yırtıldı. 3, 2, 1.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi Elif.
Hadi.
Oldu mu? Allah'ım yarabbim. Ya beraber mi kayacaksınız? <laughs> Aferin size. Çok güzelsiniz. Aa! Aa! <laughs> Yavaş kız. <laughs> Bir daha siz birlikte kaymayın. Çok uzun olunca birbirinizi bırakıyorsunuz. Elif, seni şuna bindireyim mi? Ona bindireyim mi seni?
Ben buldum.
Sana. Çekiyor. Gel gel gel. Ayaklarını aç.
Biri düştü.
Hoppala. Bindireyim mi seni? Gel gel. Bak çok güzel. Gel gel, bu da çok güzel. Gel.